Kör oldum anneciğim. Videoya başlangıç bile yapamayacağım. İlk PES top açılımı olabilir bu. PES 2021 mobilden son 59 gün kaldı. Son 59 gün kalmış PES 2022'nin çıkmasına. O yüzden 400 GP verdi. Kör oldum. Hemen aç. Açmaya başla anneciğim. İlk PES top açılımı. Nereye gidiyoruz? Efsane mi? Herkes alabilir. Siyah top güzel. Kör oldum. Bu kim lan? Robert. Bu kim lan? Robertson mu kim? Hummels. Depay güzel dedi. Kör oldum. İlk PES top açılımı. İlk olduğu da belli zaten, hiç çekmeyeceğim. Çünkü benim param yok. Benzema gelir miydi? Gümüş top atla. İlk PES top açılımı. Vay be. Bu bölüm olacaktı ilk PES top açılımı. Yalnız hocam bir efsane var ya. Bu ne? Bir efsane var hocam. Bu ne? Sarı top, Armut Junior. Kim geliyor lan? Deron zaten Armut'muş. Bekleyin, size bir şey istediklerimizi gösterelim. Burada şey Batistuta'mız var. Hemen tıklayayım. Yok. Tıklanamıyor. Bozul. Batistuta'mız var. Vieira'mız var. Gullit'imiz var. Puyol'umuz var. Roberto Carlos'umuz var. Lev'imiz var. Diğerleri çöp efsane zaten. Bugün bunlardan birini çıkarmak istiyoruz. Türkiye! Türkiye, Türkiye. Bu kim? Beşiktaş'tan Pjanic. Bu kim? Tok göz mü? Bu kim lan? Beşiktaş öyle birisi geldi mi? Haydi. İtalya. Ronaldo. Sarı top. Armut Junior. Hangi Armut? Godin.
Hadi lan dilimin şansına. Dilimle açtım. Dilimin şansına. Bari siyah top gelebilir miydi? Dilimin şansına siyah top. Dil gücüne sarı top. Bir tane daha dilimle açacağım. Tıklayamıyorum dille. Hadi lan. Heh, tamam. Dilimle açtım. Dilin şansına bir efsanevi gelmedi. Gelmedi. Video kısa süre olacak büyük ihtimal. Bir kere de şuradan başlasam lan. Bir saniye bir şeye bakacağım. Çek bir şuradan. Öbür taraftan açacağım da bizim neyimiz zayıf. Ona bir bakayım. Messi'miz var şimdi. Ronaldo'muz var. Ronaldo'yu sola mı? Ronaldo burada 100, burada 101. Tam Ronaldo forvette. Messi forvette 95. Ne yapayım? Ronaldo daha iyiymiş forvetimizde. Sol bek zayıf. Efendim. Yatak odasında. Umut Meraş. Sol bek zayıfmış. Sol bek açalım o zaman.
Hadi otur biraz dersine.
Ya baba 5 dakika.
Tamam 5 dakika bak, 5 dakika söz veriyorsun değil mi? Söz.
Tamam, söz.
5 dakika. 5 dakika sonra geliyorum.
Söz. İşte böyle bir babamız. Defans. Bek yok mu? Tam bek yok mu? Sağ bek, sol bek, defans. Pozisyon orta saha. Forvet. Orta sahamız iyi, defans. Defans açalım be. Defans açtık. Çöp. Bekle lan. Efsaneler dışında ne var burada? Lewandowski olabilir, Neymar olabilir, Alisson olabilir. Tamam, bunlar olabilir. Bu efsanelerden önceler olabilir. Haydi Neymar, bastır gel Leva. Bruno Fernandes. Bruno da var.
Bırak. Cüc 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 cüc. Niye iptal ettim lan? Anlaş dedik. Bir efsane gelse ya. He, buradan efsane de çıkabilir. Her şey çıkabilir. Gümüş top zaten. Artık şaşmıyoruz bile. Gümüş top olduğuna hadi. Hadi ya yeter, bir efsane gönder. Bir efsane gönder. Bir efsane yeter. Sarı top yeter. Haydi koyayım yeter. Güldük eğlendik. Ha ha ha. Sen de artık kötü vermiştin hadi. Güldürdün artık adamı. Ha ha ha. Şimdi adam gibi ver. Ha. Bir de efsane çıkıyormuş. Yok çıkmadı. Güldük eğlendik. Aa, her şey çıkabilir. Yok. Hiçbir şey çıkmadı. Ya niye çöp çıkıyor bize? Dani olma, Dani olma, Dani olma. GP'miz bol. İstediğimiz kadar içeriz. Neymar, Leva, Neymar, Leva, bura. Bura nere lan? Atla çöp çıktı, çöp. Çöp çıktı, çöp. Lan yeter lan yeter. Bir tane efsanevi bile çıkmadı. Yeter be. Bir efsanevi göndermiyor musun? Bak zaten 2 dakikamız var. Videoyu bitirmek için. Bir efsane gönder. Son topta bari bir efsane çıkar. Bu son top değil. Bunda da çöp hadi. Son top Konami. Hadi son top. Bari bir tane efsane gönder lan. Son topu. Bir efsane. Hadi ağlarım yoksa. <laughs> Şaka lan şaka. Vermezse vermesin bu Dıt Konami'si. Bu kim, Süle mi? Bu kim lan, saçlar başlar dağınık? Süle. Pavard mı? Öyle mi koyulur Pavard'mış?
Bir saniye lan, başarılarımızdan çıkmış olabilir biraz. Başarılar. Başarılara gir, başarılar. Al dedik 500. Şuradan al dedik, güzel. Şurayı al dedik, güzel. Şurayı al dedik, güzel. Şurayı al dedik, güzel. 50. Şura güzel. Şura güzel. 70. Hadi 3 tane daha yok mudur lan? 1. Tamam. Güzel. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. Lan videoyu kapatıyordum yalnız. Tamam. 110 tane değil. 110 tane değimiz de var. Şimdi ikonik moment açsam olabilir derken ooo. Luka Modric, Busquets. Ha, bir saniye. Abi Haaland olur, güzel gider. Kevin De Bruyne yok. Burada Haaland güzel gider. Burada ama daha iyilerimiz var. Luka Modric, Büyük Busquets, Luka Modric. Yok, bu kim lan? Immobile, ben bunu istemem. Sterling, Luka Modric nerede lan? Modric, Sterling, bu kim? Eriksen çok iyi. Bu toptan bir tane açarım aga. Hemen aç. Çok iyi gel. Çok iyi bir top. Haydi. Haydi nereye gidiyoruz? Rengarenk bir yere gittik. Kim oluyor? Siyah top. En altta Eriksen mi bu? Eriksen. Immobile mi? Hiç istemedim. Adam çıktı ya. Hiç istemediğim adam çıktı ya. Seni buraya niye koymuşlar Immobile ya? Ne? Hadi bay bay.